Geldi? Hepimiz Orta Doğu diye düşünürüz değil mi? Ya da işte Asya.
Asya.
Ama mesela diyorlar ki Amerika. Nasıl?
Amerika'dan deve buraya nasıl gelmiş?
Anı açıklıyor.
Ya Sultan Mecid'in gönderdiği develer vardır Amerika'ya biliyorsun.
Hayır, Amerika tam tersi, Amerika Meksika ile savaş sırasında
Amerika biz deve gönderdik, onun belgeleri var.
Hayır ama bunlar paleotik çağa gidiyorlar. Yani o dönemden Bering'den geçmiş falan filan bu gibi şeyler.
Türk piramitleri gibi.
Dolayısıyla hayır, eminim çoğu ya da mesela çok komik bilgiler var.
Kızılderililerin gitmesi gibi.
Deve kuşu diyelim. Deve kuşu kafasını kuma gömmek diye bir şey yokmuş.
Hı hı.
Hani öyle bir tabir bile var şu anda.
Evet.
Evet.
Ama ya bunun gibi komik bilgiler. Orada o anlamda çok eğlenceli ama hatalar da var tabii.
Çünkü mesela bak o padişahlarla ilgili şunu söyleyelim. Kanuni dönemin bütün kitaplarında Süleyman evvel diye anılır. Yani şu anda bizim saymamız önemli değil. Kanuni dönemindeki tarihçiler mesela Emir Süleyman'ı padişah olarak saymıyorlar. Yani öyle olsa Süleyman'ın sahne olur. İkinci Süleyman.
Yani efendim, padişahların kaç kişi olduğu hanedan şecerelerinin listelerinde zaten bellidir. Resmi olarak Osmanlı Devleti'nde Osmanlı Devleti Fetret devrinde Çelebi Mehmet dışındaki şehzadeleri padişah saymaz. Kabul etmez. Ve padişah sayısı dolayısıyla efendim 36'dır. Evet.
Babadan oğula da 21 galiba.
Ya bir sürgüne gelelim ne olur Erhan.
Evet, 1924'e
Sürgüne gelmeyen sensin orada. Maillere takıldın kaldın.
başlayalım. Siz o
Evet, nerede kalıyoruz şimdi?
Yani bu sürgün.
1924'ü anlatın. O Millet Meclisi'nden çıkan karar ve...
Aslında geçen haftada,
Detaya girmeden anlat.
Hayır, bence asıl geçen hafta detayları konuşmadık. Çok, o gece çok... Mesela bir tane Hanım Sultan...
o zaman geçen haftayı konuşmayalım da bugün bu haftayı konuşalım.
Hayır hayır. Bence siz özellikle o geceye dair çok güzel detaylar biriktirmişsiniz. Bir sultan mesela emniyette geçirmiş. Trende yer olmadığı için. Hatırlıyor musun?
Nasıl?
Bir tren garında, evet tren garında.
Ben öyle bir şey demedim. Vallahi demedim, öyle bir şey yazmadım ben.
Bak kitabı çıkar
Şimdi
Hiç öyle bir şey yazmadım.
sayfasıyla beraber
göstereceğim.
araya sokmuşlar <laughs> bilgiyi.
Hiç öyle bir şey yazmadım.
Bir hanım sultan bir tren garında yer olmadığı için, hatta bu şeyde yazıyor.
Sen bul.
Hümeyra mı anlatıyordu?
Efendim yer olmadığı için değil. Hayır öyle değil. Yer olmadığı için değil.
Öyle yazıyor burada.
Öyle bir şey yazmadım ama ben o kitabı ben yazdım.
Ya, kitabın yazarı ben
Kitabı ben
Ama
yazmadım diye.
yazdım.
işte 91'de yazmışsınız, unutmuş olabilirsiniz.
Olabilir mi efendim? Geçen sene yeni baskısını dünya kadar ilaveyle yayınladım.
Ama o yok, o ilaveyle çıkardı.
Yazdığımı da unutmam.
Bak sana aslında başka bir şey diyor da farkında değilsin.
Bulamışsın.
Buna mısın? <laughs>
Estağfurullah.
Hiç efendim, hayır.
O zaman bir en eski sultan titrinde kabul edebilirim herhalde.
Öyle bir şey, orada bir yanlışlık var. Orada bir yanlışlık var.
<laughs> En bunamış.
Efendim 1924 yılının, şimdi 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Fakat Türkiye'de konuya aşina olmayan ve uzman olmayan çok kişinin Gözüne çarpmayan bir gerçek vardır. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart 5 ay boyunca, 4,5 ay boyunca Türkiye'de Cumhuriyet ve Hilafet beraber olmuştur.
Devam.
Bir arada olmuştur. Yani 29 Ekim 1923'te biz Cumhuriyeti ilan ettik. Fakat hilafeti kaldırmadık. Osmanlı Devleti'nin geçen hafta söylemiştik ama tekrar edelim. Seyretmemiş seyircilerimiz olabilir. Bu arada Pelin Hanım efendi aramayın efendim, öyle bir şey yazmadım.
Ya ben daha bugün bu kitabı üçüncü defadır okuyorum.
O kitabı ben yazdım. Yazdığım kitabı biliyorum, hatırlıyorum müsaadede.
Ve üçüncü bugün
Ama zaten Pelin Hanım'ın inatı meşhur. <laughs>
Evet.
ya Arnavut'um, izin verin de genlerimde birazcık Arnavutluk kalmış olsun.
Yani ya, hayır, kitabın yazarı ben yazmadım diyor <laughs> hala.
Ya daha bugün altını çizdim hatta tren garı.
Şimdi konuya gelelim, gene atladık, öyle bir şey yazmadım ben.
Ya şeyi de söyleyeyim tabii.
Ya ne yazmadınız? Benim dediğim bir anı size anlatılan şeyde bir hanımefendi
La ilahe, efendim olabilir de yer olmadığı için emniyette kaldı diye bir şey yazmadım. Başka bir şey olabilir.
trenin garın polis müdürünün ofisinde. Emniyet değil.
Garın polis müdürü ne demek?
Ya garda bir polislik var.
Gar karakolu. Gar karakolu.
Polislik garda.
Gar karakolu ya.
Evet, yani şimdi bulunca
İstasyon
Yok
söyleyeceğim size.
karakolu.
öyle bir şey yazmadım canım.
İstasyonda, evet.
Öyle bir şey yazmadım.
Ya şeyi de söyleyeyim önce tabii bunlar önce saltanat kalkıyor.
Şimdi göreceksiniz.
La ilahe illallah sabirin.
Tamam, siz devam edin, ben arayayım.
Siz buyurun.
Tamam.
Boşuna arıyorsunuz efendim. İsraf haramdır. Vaktinizi israf ediyorsunuz.
Ya bir kere olsun bu yüz ifadesini çok görmek istiyorum burada. Çünkü
Göremezsiniz efendim o ifadeyi.
Yani seni morartacağım diye.
göreceğim efendim.
Yalnız bakın ifadeyi hatırlatırım.
<laughs>
Öyle bir şey çıkmazsa.
Tamam.
Ben ne dediğini hatırladım şimdi ama o değil, öyle değil o.
Anladın mı?
Şeyi diyorlar. Halife giderken
Hı.
gar müdürünün odasında kalır.
Hı.
Ya gar müdür işte.
Tren, bir dakika, polis ayrı, gar müdürü ayrı. <laughs> Yani
Ya bunu yazdım da bir yere ben.
bir,
Yazdığım yeri de
Tamam sen ara biz devam edelim.
onun sebebi
hatırlamıyorum.
Evet.
de tren olmaması falan filan değil. Yani yer olmaması falan değil. Tren kalkmadan önce ağırlıyor. Geçirmek istiyor. Yani siz diyor, ben diyor Yahudiyim diyor.
Hı hı.
Benim dedelerimi sizin dedeniz 2. Beyazıt Türkiye'ye getirmişti.
Hı hı.
Türkiye yani buraya kabul etmişti diyor Sefaratları İspanya'dan 400 küsur sene önce diyor.
Seferatlar.
Onun ailesini uğurlamak da bana nasip oldu, ağlayarak şey yapıyor. O da dedikleri o. Yoksa
Neyse.
Bir Musevilikle ilgili bir şey geçmiyordu
poliste kalmış falan filan yok öyle bir şey.
Pelin Hanım siz arayın biz konuşalım.
burada.
Şimdi önce saltanat kalkıyor tabii Cumhuriyet'ten önce.
Peki. Şimdi efendim 1 Kasım 1922'de Türkiye Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırır.
Ve ara var.
O sırada tahta Sultan Vahdettin vardır. İlkgün Hanım bu resmi kaldıralım, bu halife buraya geleceğiz. Vahdettin koyalım.
1 Kasım 1922'de kalkar, Sultan Vahdettin halife unvanıyla kalır. Fakat saltanatsız hilafet olmaz der. Protesto eder, karşı çıkar.
Cumhuriyet de hemen kurulmuyor. Yani bir yıl bekliyor, evet.
Evet. Anlatacağım. Evet, bu son fotoğraflarından biridir Sultan Vahdettin'in. İskenderiye'de çekilmiş bir resimdir. Efendim ve 16 Kasım 1922'de İstanbul'daki İngiliz İşgal Kuvvetleri Kumandanı General Harrington'a bir mektup gönderir. Mektubu daha önce kayınpederi olan Zeki Bey tarafından, mektup Zeki Bey tarafından ulaştırılmıştır. Bazı kaynaklarda özellikle yeni bazı akademik yayınlarda Mızıka Şefi Zeki Bey diyor. Mızıka Şefi Zeki Bey, İstiklal Marşı'nın bestecisi Zeki Bey'dir.
Buldum.
Zeki Üngör o değil.
Hmm.
Eski kayınbirader Zeki Bey, ikisini karıştırıyorlar. Şimdi buyurun efendim.
Okuyabilir miyim? Sayfa 32.
Ha.
Büyük babam Abdülhamit'in en küçük kızı Refia Sultan'ı trende de vapurda da yer bulamadılar. Ertesi gün bir başka vapur varmış. Onunla göndeririz dediler.
Sultanı diyorsunuz siz.
Ya Sultan, hanım sultan dedim.
Hanım Sultan da demediniz, başka bir şey anlatıyorsunuz.
Hanım dedim. Hayır, sultan dedim, hanım dedim.
Şehzade diyorsun.
Evet.
Şehzade demedim.
Baştan sultan dedi.
Erhan Sultan demedim mi?
Sultan dedi, hanım sultan.
Tamam, ben duymadım sultanı. Evet.
Ama evine dönmesine de izin vermediler.
Hı-hı.
Kadıncağız biz gittikten sonra o geceyi Sirkeci'deki polis müdüriyetinde geçirmiş. Sabah vapura koyup Türkiye'den çıkartmışlar.
Siz sultanı diyorsunuz.
Sultan dedim.
Efendim sultan demediniz. Hadi bandı getirelim.
Ya efendim sultan dedim.
Baştan sultan dedi.
Ben de halifeyi diyor herhalde, polis değil diyorum, şey müdür.
İhtiyarlamışsın.
Hayır. Ya o zaman yanlış anlaşılma ama ben de hani okuma...
Yanlış anlaşılma var. Ne kadar iyi niyetli. Morarttım demiyor. Ben olsam <laughs>
Evet. <laughs> Aslında öyle demen lazım. Yani ne oldu, mor oldu, bal kitabı. <laughs> Ben yazdım diye.
Ama şehzade diye şey yapıyorum. Yok öyle birisi çünkü.
Yok, baştan sultan diye dedi. Bir hanım sultan diye de girdi.
O duymadım. Ben de hatta dediğim halifeye örnek veriyorum. Yahudi geçirmiştir Musevi istasyon müdürü diye.
Orada şey karıştı. Vapurmuş o.
Ha?
Baştan tren diye dedi ya, o
Ha.
Ben de zaten sizin halife dediğinizi duymadım.
karıştı.
O kadar kenetlenmişim ki burada.
Tren dediğiniz neyse. Bir yanlış anlama oldu. Tren vapurla gitmiş.
Hayır, tren vapur dedim ki işte orada tren garı.
Zafer inatlarındır diyor.
Hı hı. Ben hep şehzade diye gidiyorum. Halifeyi duymadınız mı siz? Ben de sultanı duymadım.
Duymadım ben. Kenetlenmiştim ki <laughs> sayfayı bulmaya.
Evet. Tamam, morardım. Peki.
Tamam.
Hadi gücenmeyin. Morarmadım ama sizin...
Bak bir tavsiyem, otur bu kitabı yeniden oku.
Yok, ben gücenmedim gayet gördüğünüz gibi.
Ya şehzade diye söylüyorum. O da halifeyi duymadım diyor. Ben sultanı duymadım diyorum. Bankaya mı gidiyorsun?
Hayır o
Hayır bankaya meselesi oldu. Şimdi her şey birbirine girdi. 1 Kasım, 16 Kasım 1922'de sabık kayınbiraderi Zeki Bey tarafından İngiliz işgal kuvvetlerine götürülür mektup. Zeki Bey sonra Sultan Vahdettin'in başına çok çorap örecektir sürgüne. Çok dert açacaktır, bela olacaktır falan filan.
O kumarbaz falan olan mı?
Kumarbaz, içkici, kadıncı.
Kumarbaz ve göstereceğim. Sanremo'dan gelen yeni belgeler çıktı Sanremo'da. Sultan Vahdettin malum efendim. İtalya'da Sanremo'da vefat etti. <clears throat> Birçok belgeler çıktı. Herif ne haltlar etmiş. İhbar mektupları bile yazmış Ankara'ya. Şu kadarını söyleyeyim. İsim lütfen sor.